Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa turnuvasının gruplar aşamasının A grubu, ölüm grubu e, grubunun ikinci haftasının e, ikinci maçlarının üçüncü maçı diye e, böyle uzun bir karışık bir giriş oldu. Neyse, siz sırasını biliyorsunuz zaten. E, yukarıda scoreboard'u da görüyorsunuz. E, Secret'la Heresy'nin üçüncü maçındayız. Secret durumu iki sıfıra getirdi. Bu maçı da alırlarsa üç puanı direkt hanelerine yazacaklar ve grupta e, biraz avantajı e, elde edebilirler. Grupta her bir puanın bile çok değeri var. O yüzden Heresy takımı burada mücadele etmeye devam edecektir. En azından iki iki yapmayı deneyip e, bir puan almak isteyeceklerdir. Map'i konuşmadan ve ırklara bakmadan önce arkadaşlar e, hepinizi Discord kanalımıza bekliyoruz. Açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. E, buradaki e, Discord'da Türk oyuncularla, Türk Age of oyuncularıyla birlikte e, maçlar atıyoruz. E, birlikte e, yabancılara karşı da maçlar atıyoruz. Yine kendi aramızda attığımız prolar, noob'lar fark etmez. Kendi seviyenize göre oyunlarda e, iyi oyunları e, bize oradan iletiyorsunuz. Duyuruların hemen altındaki kanaldan recordları topluyoruz. E, iyi olan maçları yine bu kanaldan e, sizlere sunacağız, sizlere yayınlayacağız. E, o yüzden herkesi bekliyorum. Kendi aranızda ilginç oyunlar olursa, e, güzel maçlar olursa recordları da buraya atmayı unutmayın. Yine herkese arkadaşlar bekliyorum. Yabancılara karşı da e, birlikte Türk takımımızda e, yabancı takımlara karşı maçlar atacağız. Yine onları da kanalda yayınlayacağız. E, burada ırklara bakmadan e, Lan'dan yine bir e, Tower Rush geldi. Şaşırdık mı derseniz kesinlikle hayır. E, Lan Tower Rush'la Viper'ın canını artık çok sıkıyor. Viper üç maçtır üst üste Tower Rush yiyor. E, burada Militia ve işçileriyle Palisade Wall'ları da aşmaya çalışıyor. Viper oraya bir tower daha atarsa orayı engelleyebilir. E, burayı iki kat walllayarak e, defansı almıştı. Şimdi üçüncü kat wall'u da atacak gibi duruyor. Oraya atacak tower'la e, Viper oradan girilmesini engelleyecek. Hemen Viper'ın ırkından başlayalım. E, İspanyollar var. Bu map'te İspanyolların neden seçildiğini map'i konuşurken anlatacağız. E, İspanyolların tek tree'sine bakarsak burada Blacksmith upgrade'lerinin neredeyse neredeyse demeyelim hatta hepsi açık. E, hepsine gidebiliyor. Ayrıca e, inşaat ustaları yüzde otuz daha hızlı çalışıyor. Barutlu birimler yani kaleden çıkan konkistaları da daha hızlı saldırıyor. Ayrıca e, Blacksmith'te üniversite geliştirmeleri gold istemediği için çok hızlı bir şekilde sadece etle yapılabiliyor. Tatoh'ta ise burada Sarazenler var. Sarazenlerin genelde Archer gittiğini gördük ama e, Camel'da yine tercih edilebilir. Sarazenlerin Camel'ları da iyi durumda. E, Secret'ın son oyuncusu Daut'ta ise sol tarafta Mayalar var. E, Mayalarda Archer'larıyla öne çıkan bir Amerika ırkı. Zorunlu kalırsa e, burada e, Eagle'a da dönebilir ama kaleden attığı Planda Archer'lar onların e, çok daha güçlü bir birimi.
Viper burada e, Secret takımının sağ kanadını e, atacağı diğer üçüncü bir tower'la korumaya çalışıyor ama o tower atılana kadar hem karşı tower geliyor hem de house yıkılmak üzereydi. Viper house'un arkasına yenisini yapıyor ama oraya Lan şimdi tower'ı daha erken atacak gibi. E, burada Tato Castle'a geçti. Miguel de yine Castle'a geçmiş. Heresy takımına bakarsak Lan'da Birmanlar var. Birmanların Arambaileri gerçekten çok kuvvetli. Map'i anlatırken yine neden Birmanların seçildiğini özellikle belirteceğim. Heresy'nin pocket oyuncusu burada Miguel Khmerler. Khmerler çok iyi bir e, Knight Paladin ırkı. Ayrıca Hussarları çok iyi. Hussar'a da gidebilir. Son oyuncumuz burada. E, Dogayo'da ise Malaylar var. Yine bir kısmen Archer ırkı seçmiş diyebiliriz. Bir maç önce de yine e, Dogayo e, Archer ırkına gitmişti. Burada arkadaşlar e, zorla asker alma upgrade'i var Malayların bildiğiniz üzere. E, şampiyona kadar gitmese de çift el kılıçlıları e, oyun sonunda sadece etle basılıyor ve spamı çok kolay oluyor. E, orada e, çok iyi bir avantaj yakalayabilirler. Lan'ın buradaki tower'ına karşı Viper'ın tower'ı e, şu an orayı koruyor. Lan buradan içeri girmeyi beceremedi. E, daha doğrusu başaramadı Viper'ın attığı iyi walllanma ve e, tower'lar sayesinde. Map'e göz atacak olursak arkadaşlar e, Oasis'in bir benzeri diyebiliriz. E, sağ ve sol taraftan geçişleri engellemek için iki tarafta walllanıyor. Hatta burada Lan'dan Stonewall görüyoruz. E, Wood'ları aşıp ortadaki açık araziye e, iki tarafta ulaşmaya çalışıyor. Orada açık araziye ulaştıkları takdirde e, hemen askeri üslerini buraya kurup e, gold kaynaklarına sahip olacaklar. E, burada herkes bir bir ortaya doğru açılmaya başlamış zaten. Birmanların ve İspanyolların özellikle seçilme sebebi burada arkadaşlar, Castle'ından çıkan askeri birimlerinin çok güçlü olmaları. E, neden derseniz de ortadaki e, çok açık arazi olduğu için askeri asker savaşları oluyor, binalar olmuyor ve askeri asker savaşlarında kalenin birlikleri e, çok daha iyi durumdalar. Dogayo soldan çıkardığı crosslarıyla Davut'un oraya atmak istediği Castle'ı şu an engelledi, e, denyladı ve işçilerini de e, birkaç tanesini kesmiş. Davut'un dışarı açılmasını orada engelledi. Özellikle Castle'ın denylanması Davut'un Plumed Archer basmasını zorlaştıracak, engelleyecektir. Davut base'inin dibine e, Castle atarak buraya bir kısmen çözüm buldu. Plumed Archer basıp orada Dogayo'nun crosslarıyla kafa kafaya savaşabilir. Herkes bir bir Castle'a geçiyor. E, Viper sağ taraftaki wall'u market ve house'larla da güçlendirmeye devam ediyor.
Sol tarafta e, Wall'ların arkasından bir savaşı iki tarafta tercih etmemiş. E, ortadaki savaşı daha çok istiyorlar ama Dogayo e, crosslarıyla orada e, Davut'un kaçırmaya çalıştığı işçileri yakaladı. Scout'un o işçinin peşine taktı ve o işçiyi Scout şimdi Dogayo crosslarıyla tekrardan burada Davut'un base'ine ilerliyor. Orada attığı castle'ı fark etti ama e, buradaki bu stone wall'ları e, delip dışarı açılmasına izin vermeyecektir. Lan'ın burada surları arkadaşlar çok güçlü, gördüğünüz gibi dokuz yüz canı var sadece surlarının. E, Mayaların surları ise iyi durumda, bin sekiz yüz e, hit point'i var. O yüzden sağ taraftaki bu surların, stone wall'ların çok da dayanabileceğini söyleyemeyiz. İki tane Palisade wall'dan biraz daha kuvvetli sadece. Yine de tabii ki Stonewall olması e, defansı da biraz daha iyi. Orayı rahatlıkla e, koruyacaktır. Dogayo bastığı crosslarıyla birlikte Tatoh'a doğru yönleniyor. E, Plum Archer'lar da artık sahneye yavaş yavaş çıkıyorlar. E, ama e, Miguel de burada bastığı Knight'larıyla e, savaş sahnesinde yerini alacak gibi duruyor. E, Viper henüz e, Castle'a e, geçemedi. E, Castle'a son geçen Viper olacak. E, Lan'ın burada e, Tower Rush'ı ve Militia Rush'ıyla baş etmeye çalıştı. Plum Archer'lar Dogayo'nun base'ine doğru ilerlerken Dogayo'dan hemen bir Palisade Gate geldi ve içeri girip işçi raidlemesini engelledi. Palisade Wall'u yıkmalarında hiç zorluk yaşamayacaktır ama tercih etmedi. Orada karşısına gelecek crosslardan çekildi sanırım. Ee, burada e, Miguel ise bastığı Knight'ları oraya yolluyor. Şu an e, Miguel Knight'larıyla oyunu e, taşıyacak oyuncu. E, puanda da bir numara şu an. Ayrıca takım onu pocket yaparak gelişmesine e, izin verdi. Tatoh'tan Monk'a dönüldüğünü görüyoruz ama Monk'un Scout'u çevirmesi bildiğiniz üzere çok zor. Ee, orada iki Monk bir e, Scout'u çevirdi ama e, Monk'lardan birisi e, orada kaybedildi. Dogayo ise e, Tatoh'un base'inden çıkıp buraya Siege Workshop atmasını engelledi. Şu an Dogayo e, rakipleri üzerinde iyi bir baskıya sahipti ama Dogayo'nun base'ine burada altı yedi tane e, Plumed Archer girdi ve Wood'da e, bayağı işçisini kesiyorlar. Dogayo e, burada geri düşürülecek. Miguel ise Knight'larıyla o bölgeye yaklaşıyor şimdi. E, Knight'larıyla oradaki Plumed Archer'ları e, kesecektir. E, burada Viper base'inin içine attı Castle'ını ve e, Conquistador basmaya başladı. Conquistador da gerçekten e, çok güçlü bir birim. Şu an Viper oraya e, Conquistador çıkartsa da Dogayo'nun e, crossları gelmişti. Crosslarını bir an kontrol etmeyince Castle'a üç dört tane cross düştü.
Lansa sağ tarafta attığı iki tane e, Manastır'la birlikte upgrade'lerini de alıyor sanırım. E, Manastırları aynen Manastır teknolojileri yüzde elli daha ucuz olduğu için Girmanların burada Knight tercihi çok iyi. Viper'ın base'ine sağ taraftan girecek gibi çünkü Mangonel basılıyor. E, burada Mangonellerin arkasına koyduğu e, Monk'larla birlikte Konkistratörlerin yaklaşmasını engelleyecektir. Soldaysa Daut artık dışarıda Lambda Archer'larını biriktirmeye başlamış. E, Tato'nun dışarı çıkan e, işçileri de oraya kurulacak ama Mangonel'de öyle bir atış gelmiş ki arkadaşlar şu an cesetleri görüyorsunuz. Ona yakın Dogayo cross'unu kaybetmiş ve orada artık Tatoh da dışarı açılabildi. Vipers'a base'inde e, Konkistratör biriktirmeye devam ederken sağ tarafa doğru yönlendiriyor Konkistratörleri. E, çünkü orada Mangoneller ve Monklar e, ilerleyişe başladı. E, tower'lara da vurmaya başlayacaklar. Öncelikle Palisade Wall'ları yıkmışlardı. İşçilerle tamir etmeye geliyorlar. E, şimdi Konkistratörler duruma müdahale edecekti ama e, gördüğünüz gibi Monkları görünce hemen geri çekildiler. İşçiler Mangonelleri tamir ederek e, tower'ları düşürmeyi sağlıyorlar. Monkların orada dokuz menzili var ve konkistratörleri yaklaştırmıyorlar. Ama e, tower'ın menziline girince düşmek üzereydi. Şimdi geri çıktı. Orada e, gelen konkistratörleri konvertlemek için tekrardan bir girişti ama Viper oraya Mangonel yolluyor. E, Mangonel'e Mangonel şu an birebirlik değişim oldu. Tower'da bir Mangonel'i düşürmüştü ama Lan sağ taraftan Viper'ın e, önce Palisade Wall'larını açık açıp burayı önce e, eğer iyi hazırlayabilirse e, Miguel'den gelecek Knight'lar buradan Viper'ın base'ine çok rahat geçiş yapabilir. Şu an o da sanırım buradaki e, önce Palisade Wall'ları açıp e, bir giriş hazırlıyor. Sol taraftaysa Daud bastı. E, çok fazla Plummed Archer'la Dogayo'nun T C'sinin altında işçi kesmiş. Ama Miguel oraya on altı tane Knight getiriyor. E, gelecek on altı Knight şu an oraya e, ilaç gibi gelecek. Karşısında Tatoh da tabii ki boş durmuyor ve e, Camel spamına başlamış. Buraya stable'larını atıyor. Camel da burada e, çok iyi bir tercih. Ama Camel gidecekse neden Hintleri tercih etmedi diye bir soruyorum. Şimdiye kadar bu map'te Hintlerin ne kadar başarılı olduğunu defalarca izledik. İmparatorluk Camel'larıyla oyunda e, bayağı söz sahibi olmuşlardı. Burada ilerleyişini Lan'ın biraz yavaşladı. E, orayı önce marketi ve binaları yıkarak bir kendine e, kapı açacak. Vipers'a bastığı konkistatörlerle Miguel'in Knight'larının peşine düşmüş. Burada sekiz konkista e, Knight'ın birine belki tek atabilir. Tatoh da Camel'larıyla orayı kapatıyor şimdi. Conquistador'lara doğru Knight'lar yaklaşsa da gelen Camel'lar oradan Knight'lara girdi. ikiye bir oynuyor, oynuyor Miguel burayı. Ee, sanırım bunu kazanacak e, gücü de var. Ve Imp'e basan ilk isim olmuş. Burada file dönüldüğünü de görüyoruz arkadaşlar. Ee, Miguel fillere dönmüş. Ee, bildiğiniz üzere Khmer'lerin filleri daha hızlı koşuyor. Fillerin tek dezavantajı yavaş gitmeleriydi. Ama burada Khmer'leri seçtiği için filleri daha hızlı hareket ediyor. Tüm stable'larından fil spamlıyor ve impe geçiyor. Ee, burada elit upgrade'ini de alınca e, Miguel bir de te, e, oraya castle atıyor. E, bastı. Burada fillerle bir anda Viper'ın base'ine girip binaları düşürebilir. Viper ise sağ tarafa doğru e, castle droplamak istiyordu. Oraya gelen e, Monklar ve Mangonel e, tabii ki engelleyemedi. Ve Lan burada çok kötü bir performans yapıyor ve Monkları e, Castle'ın altında bırakarak düşmesine neden oldu. Son kalan Monk da işçiler tarafından düşürdü. Burada Lan e, neredeyse hiçbir e, müdahale edemedi. Şimdi Miguel Imp'e geçen ilk isim oldu. Tatoh da basıyor ama Miguel çok önce geçti. Burada e, filler birikmeye başlamış. Conquistalarla, Camel'larla birlikte e, Miguel'in Knight'ları artık orada yok edildi ama Miguel zaten Knight'lardan vazgeçmişti. Daud'sa e, Plum'da Archer'larıyla birlikte burada Dogayo'yu darlamaya devam ediyordu ki Dogayo'dan bir de oraya Castle gelecek. E, Cross'larıyla Conquistaları düşürmek hiç de zor değil. Filler henüz ilerleyişe başlamadı ama şuradaki gate'den geçip bir anda Viper'ın e, Castle'ının T C'sinin altına e, akabilir oradaki filler. E, upgrade'i e, sanırım şu an alınıyor. Aynen Elite Harp fili olacak. Orada e, fil dişi süngüleri de upgrade'i geliyor. Bakalım hemen e, harp fillerine artı üç saldırı gelecek arkadaşlar. E, bu gerçekten e, çok iyi bir upgrade. Artı üç geldiğinde on sekiz ata olacak fillerin ve elit olmadan bu elit olunca yine ata artacak, canı artacak. E, şu an e, Miguel'in fil tercihinin bak ne kadar başarılı olduğunu e, izleyip göreceğiz arkadaşlar. Dogayo da impe geçti şimdi. Arbalet upgrade'ini hemen almayı tercih edecek. Bracer'ı aldı öncelikli olarak. Oradaki Plum Archer'ları e, T C'nin de yardımıyla güzel mikro oluyor aslında. Ama Plump'lar hız avantajını kullanarak e, orayı iyi oynadı. Miguel filleriyle e, Daud'un üzerine yürüyor. E, upgrade geldi şu an on dört artı beş hata var her bir filin. E, gerçekten Miguel şu an filleriyle çok güçlü durumda. on dokuz ataklı, yedi P S armorlu, üç yüz yirmi canlı filler e, Castle'ın etrafına gidince hemen Daud'dan e, bir anda Castle'ın etrafı Stonewall'larla kaplandı ama oradaki işçileri yakaladı. Şimdi e, Plum Archer'lara da yöneldi. Filler gerçekten çok hızlı hareket ediyorlar. E, burada e, üçe bir oynuyor burayı. E, Ve üçe bir oynamasından dolayı filleri bir bir düşüyor. Orada e, Memlük gelmiş Tatoh'tan. Hiç konuşmamıştık Sarazenlerin Memlüklerini ama onlar da yine oyunun en güçlü kale birimlerinden birisi. Orada Conquistalarla ve Plumdarçılarla birlikte filleri düşürmeye e, çok yardımcı oldular. Heresy takımı e, biraz puanda önde gözükse de aslında şu an gerideler. E, Miguel tek başına tutmaya çalışsa da burada e, altmıştan fazla e, bir ordusu var e, Heresy takımının. Lan yine hiç oyunda yok. Heresy'nin zayıf halkası burada e, Lan olduğu gibi e, gerçekten oyuna hiç giremiyor. Dogayo impe geçti e, ama arbalet spamını şu an iyi yapamadı. Arbalet sayısı çok geri kaldı. Burada e, Tato bastığı monklarla ve heavy camel'larla gelen filleri düşürmeye çalışıyor ama e, filler burada resmen terör estiriyor. üç yüz yirmi can arkadaşlar, dile kolay, artı yedi atak. E, burada yirmi bir ataklı filler e, ve üç yüz yirmi canı var ve yedi P S armor var. Neredeyse damage yemiyor. Orada e, Castle'ın altında e, Camel'larla, Monk'larla, Conquistalarla e, ne, resmen e, bir fil on tane birimle savaşıyordu ve orayı da bu yüzden e, kaybetti. Takımından acil destek gelmesi lazım. Şu an Miguel sağa sola e, fil spamı yapsa da takımından yeterli desteği göremiyordu. Dogayo buraya bastığı treblerle oradaki castle'ı düşürecektir. Ve e, Miguel de filleriyle burada e, tamir eden işçilere ve e, Plum Dartçılara ilerledi. Burada e, gördüğünüz gibi e, hemen geçelim. Kaç tane? otuz yedi Plum Dartçı bir tane fili bir saatte düşüremedi. Orada tamir eden işçiler de filler tarafından kesilince e, ta-, castle düşürülecek. Daha sonra hemen e, T C de düşürülecektir. Filler burada e, Davut'un base'ine doğru da hareketlenmeye başladı. Ama şu an Castle, T C ve Plum Archer'lar tarafından bir tane fil bile zor düşürülüyor. E, burayı Arbalet upgrade'inin de gelmesiyle Dogayo desteklerse filler bir anda içeri girebilir. Oraya fil spamı şu an mükemmel derecede e, devam ediyor. Lan ise burada Halberdier'e dönüyor. Gelen Conquistalara ve Camel'lara, Memlüklere karşı Halb spamı şu an oyunu tutacak hamle olabilir. Sola doğru tüm ordularını e, şu an Heresy takımı aktarıyor. Sanırım Davut tarafından girmeye çalışacaklar. Ortadaki e, Memlükler de oraya doğru hareketlendi. Bu sağ taraftaki Conquistaları ise e, filler kovalıyor yine. Gelen e, Light Cav, e, Light Cav basmış burada. Memlüklerin arasına Light Cav sıkıştırmış. Orada e, Miguel'in base'ine girmek istiyor. Ekonomiyi çökertmek için. Et ekonomisi şu an onun için çok önemli. E, fil bastığı için Miguel'den hemen Stonewall'lanma geldi ve oradan girişi engelledi. Harpler Light Cav'lerin şu an e, resmen bitiyorlar. Sol tarafta ise filler e, Davut'un base'ine girmiş. Trebler de castle'ları yıkıyor. E, oraya doğru e, Dogayo e, arbaletleriyle geliyor. İşçileri düşürecektir. E, işçinin birisi orada Stonewall'lanma yapıyordu ama Stonewall'lanma e, tamamlanamadan işçiler düştü. Filler şu an çok güçlü durumdalar. Fillere acilen halp basmaları lazım ama halbe bir dönüş henüz görmedim. E, Monk ve halp olmadığı sürece bu filleri kesmek gerçekten çok zor. Arbalestlerde konkistadörleri e, yaklaştırmıyor. Viper elit upgrade'ini alsa da e, arbalestler tarafından menzil avantajıyla uzakta tutuluyorlar. E, burada Landa ortaya iyi kuruluyor şu an. Yaptığı barak spamıyla ve mangonelleriyle birlikte yaklaşacak. E, buradaki orduları tutuyor. Özellikle harpleri, yaklaşan Memlükleri ve Camel'ları e, şimdilik iyi durdurdu. Sol tarafta filler artık Davut'un base'ine girdi. Davut'un hiç ordusu yok çünkü Davut'un ordusu olmadığı için filler içeride çok rahat bir şekilde işçi kesmeye başlayacak. Davut altı bin puana kadar düştü. Oradaki iki Memlüğü aslında filler dönüp keserse çok daha rahat edecektir. Şimdi oraya doğru döndüler ve önce Memlükleri, şimdi ise e, işçilere dönüyordu. Oyun attı arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen aynı yere kadar ilerleyip geliyorum. Arkadaşlar tekrardan aynı yere kadar gelmiştim ama yine attı ve G G verildi. Direkt oyun bitti yani. Ee, devamında pek bir şey olmadı. Bir on on beş saniye kadar ilerlemişti ve G G verildi. Heresy takımı durumu iki bire getirmeyi başarıyor. Hemen diğer maça geçelim. Ee, bundan sonra bakalım Team Secret üç bire getirip yine de üç puan alabilecek mi? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.